Unutma ki Kurukshetra'da sana karşı çıkan her savaşçı senin en büyük düşmanındır Arjun. Onları yenmek zorundasın.
<laughs> Bu savaş yanlışlara karşı yapılan doğru bir savaş.
Aksi takdirde bugün savaştan korkuyorsun.
Göl evini unuttun mu?
Gelecekte Karn'dan korkacaksın.
Kumar meclisini unuttun mu?
Ve daha sonra Acarya Dron'la yüzleşemeyeceğini söyleyebilirsin.
Beni soyma girişimlerini unuttun mu?
Eğer bu devam ederse sana yapılan tüm bu haksızlıkların intikamını nasıl alacaksın? Drupadi'ye edilen hakaretin intikamını nasıl alacaksın? Kurukshetra'daki her savaşçı nasıl intikam alacaksın?
Beni soyma girişimini unuttun mu? Ya benim aşağılanmam?
on iki yıl süren sürgün ve bir yıl süren isimsiz sürgün sırasında yorulmak nedir bilmedin sen. Sorun değil Arjun. Sıra dışı olan bir adamın hayatında sıra dışı şeyler olur elbette. Gel. Çadıra gidelim ve diğer savaşçılarla yemek yiyelim. Savaş yarından itibaren başlıyor Arjun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.